Fast food'lardan ilk on bir kuralım. Lahmacun da fast food'a giriyor mu? Oğlum ben on bir tane fast food bilmiyor olabilirim ya. O zaman kalede lahmacun. Ayrıca kaptan. Böyle şap, şapka takıyor bir de Oliver Kahn gibi böyle. Hani, hani dominant kaleci. Lahmacun. Sol beke sosisliği koyuyorum. Sağ beke Goralı'yı koyuyorum. Stoperler Patso. Abi Patso tam stoper ya. Hani. <laughs> Ee, ve evet Ayvalık tostu olabilir. Gelelim orta sahaya. Pizza ön libero. Ee, on numaraya kimi koyalım? on numaraya böyle ben on numaraya ıslak hamburgeri koyarım moruk. on numara ıslak hamburger. Sol kanatta sol kanatta ne olsun? Kokoreç. Bravo. Sağ kanatta et döner. Şimdi forvetleri sayıyoruz. K F C kanat. En santrafor golcümüz. Yanına İskender fast food mu? O zaman yanına İskender'i koyarız abi. Değilse eğer yedek ne olur forvete? Şöyle Mevlana <laughs> pide yok koyma. Tamam ya, İskender iyidir işte. Tavuk döneri koymuyorum hiçbir yere ya, yok. Ha, bir de tatlımız mı olsun? Tatlı profiterolden başka bir şey koymam. Ya da belki aşure. Kardelen tatlısı ne lan? Öyle bir şey mi var? Kardelen Ayşe, Kardelen Ayşe. Kıbrıs tatlısı da güzel bir tatlı ya. Evet. Ulan karnımı acıktırdınız. Seroquel de içmedim. Forvet'e Kemal Paşa koyacak.
He, acıkmışam. Acıkma. Yanımda aç adam istemem. Kerane tatlısı neden kerane tatlısıdır? Çünkü Zürafa Sokak'ta, zamanında Karaköy'de kerhanelerin bulunduğu sokaktır Zürafa Sokak. Ee, kerhanelerin önünde işte o tatlıyı burma, burma deniliyor değil mi? Burma tatlısı satan adamlar olurmuş. Enerji verir diye. Dolayısıyla adı kerhane tatlısı. Kerhanenin önünde satıldığı için. Vay be, ne kadar güzel açıkladım kökenini. Nişanyan sözlük gibi ben de mi bir sözlük yazsam? Bipolar sözlük. <laughs> Tüm kelimelerin anlamı yanlış. <laughs> Evet, tulum yani tulumbayla aynı herhalde yani. Her malzemesi aynıdır muhtemelen ama burma daha güzel oluyor. Yemeğin şekli, aynı yemeğin şekli tadını değiştirebiliyor. Bu çok acayip bir şey. Makarna mesela. Tüm makal- makarnalar aynı ama spagetti yiyince ayrı bir tat alıyorsun. Kelebek yiyince ayrı bir tat alıyorsun. Sakatat sevilmez mi ya?